Merhaba. <clears throat> Bir önceki konuşmamızda şimdi diye bir virgül koymuştuk. Çünkü doldurduğumuz kaset süremiz bunlara bağlı. Hem benim için kolaylık oluyor. Belirli zaman diliminde neleri ne kadar konuşacağım. Hem sulandırmadan hem özü vererek. O bakımdan bu parçalar da iyi oluyor ki sizi sıkmadan her gün yeni bir parça ekleyerek her gün bir öncekiyle bağlantımızı kurarak bir sonrakine köprü yaparak bir program yapıyoruz. Bunu ben tarihe, Türk tarihine, belki cinsellik tarihine armağan edeceğim. Bilinen şeyler ama bilinmeyen şeyler de var. Onları zamanla ortaya koyacağız. Bir iki tane daha bu tarih sürecinden iki resmimiz kaldı. Onlara da bakalım. Bakın Güney Amerika'da Hinduların savaş tanrısı. Peki. Her şey tamam. Bir insan iyi. Zırh giymiş gibi iyi. Bir burgu gibi penis. Penisin burguya benzetilmesi gene psikanalitik ekolde, bilinçaltı şeylerinde işte burgu, delen falan bunlar penisin simgeleridir. Yani rüyada görülen ya da bunu simgesi olarak anlattığın zaman bir hastayla ilişkiler ya da bilinçaltı indiği zaman oradaki rüyalardan falan oradan bir ipucu çıkar ve doğrudur. Bu Freud'un görüşüdür ve Freud psikiyatride, psikolojide Freud neyse fizikte Einstein odur. Einstein ise Freud odur. Biri atomun çekirdeğine girmiştir. Öteki insan ruhunun çekirdeğine girmiştir. Bu girdilerde Freud'da her şey bitmemiştir, Einstein'da da her şey bitmemiştir. Ama onlarsız da olmaz. Bilim öyledir. Bir önceki olmadan bir sonrakini atlayamaz. Onun için Freud için bazıları işte öyle mi değil. Freud cinselliği konuşmuyor. Freud insan bilinçaltındaki motifleri, şeyleri, mozaiğin parçalarını bir bir çıkarıp yerine gelir. Bak burada bu var diyor. Öyledir ya da değildir. Sen artık değerlendirirsin. Ama artık Freud'un bu şeyleri klasikleşmiş. Dünya bunu kabul etmiştir. Şimdi bu savaş tanrısının bir özelliği var. Tamam cinsellik de unutulmamış. İyi tanrı da iyi, her şey tamam da. Bu ya günümüzdeki bir füze bu. Yani atılan düşmanlar aynı. Şunu kapatıver. İşte bir füze şöyle kapatalım şunu. Bunlar bu resmi yapıldığında füzeler yoktu daha. Ya bu heykelci yapıldı, füzeler yoktu daha. Ama insan bilinci bunu yaratıyor. Ne yapalım? Ne var elimizde? Hacivat'la Karagöz var. Buyurun efendim. Karagöz'ün önünde organı görüyorsunuz. Efendim şeyde 1900, 1800, 1933 yılında Turkish Theatre Nikol'ü bilmem New York Müzesinde saklı. Yani biz demek ki daha bu 1900'ün başlarındaki yıllarda tiyatrolarımızda Karagöz'ü oynatırken ona penis takmayı ihmal etmemişiz ve bunu da çok ayıp saymamışız. Bu tarihsel bir süreç. Gelelim şimdi bence çok önemli bir konuya. Tekrar döndük. Güney Amerika, Peru'nun Ant Dağları'nın batısına. Bu bir mezar taşı. Hep oradan zaten cinsel çıkıyor. Şimdi mezar taşı dediğimiz zaman burada bir şu figür var. Uzun bir boyun, başını yukarı kaldırmış bir erkek yüzü var, surat var, şekil var, yani bir biçim var. Ve diğer bölümü de aşağı doğru iniyor. Bu da bir mezar taşı. Bu da bizim köyümüzde, Uşak'ın İkisaray köyünde bizim kendi mezarımızdan elde ettiğim bir belge. Yan yana getirelim. Sanki günümüzde ya da geçmişte bir adam çıkmış, bir ressam, bir sanatçı çıkmış. O 3000-2000 yılda bu heykeli yapmış, 3000-2000 yıl sonra bizimkisi de bu mezar taşı, ikisi de mezar taşı. Ne fark var? Burada yüz var, burun var, göğüs var. Ama burada yok. Neden? Yasak. Bu ne yapmış? Soyutlamaya gitmiş. Yani daha sanki modern resim yaparcasına şekli değil, ruhu vermeye çalışmış. Bu hem ruhu hem şekil üzerine gitmiş. Bu iki kültürden şöyle bir analize gideceğiz. Ne Türkiye'de bu mezar taşını yapan, ki benim çocukluğumda yapılmış biraz, yani 1950'li 30'lu yıllarda dikilmiş bir taş bu. Yapılmış bir adam. Ne Peru'yu bilir, ne Güney Amerika'yı bilir, ne bir müze gelmiştir, ne bu konuda en ufak bir bilgisi vardır. Ama bilinçaltı erkek kavramını yaşatmak ve onun erkek olduğunu göstermek için bir simge kullanması lazım. Bir obje, bir şekil, bir heykelcik. Onu bulmuş, onu koymuş. Ve bunu da o gün bugün hiç kimse de bunu penise benzetmez. Benzer tarafı da yok aslında. Ama bilinçaltına, Freudian görüşe ya da şu kültürü bulduğun zaman, o zaman diyorsun ki bu kültür birbiriyle hiç temas etmedi. Hiç birbirini görmedi, birbiriyle hiç konuşmadı. Birbirinden hiçbirine belge alışverişi olmadı. Nasıl oluyor da O kültürün bir sanatçısı sanki bir resme bakıyor, biri bir heykel yapıyor, öteki heykel yapıyor gibilerden bir ortak şey. İşte burada bilinçaltı devreye giriyor. Bilinçaltı dünyanın neresinde olursa olsun simgelerle donanımlıdır. Yılan, at, efendim, ok, mızrak, burgu, füze, bunlar erkek simgeleridir. Deniz, göl, yağmur, bereket, meni yani döl simgesidir. Sandal, bardak gibi birçok şeylerde. Bunlar da cinselliğin kadın imajları, kadını veren şeyler. Yani insan rüyasında işte bir atla bir yılan görmüşse mutlaka bir cinsel korkusu vardır gibi de yorumlanır ya da görmüştür onu. Bu simgeler bilinçaltı insanın varoluşunu yani evrime giriş sürecinden sonra başlayıp taşındığı için kültürlere, bu kültürler birbirinden okuyan, biri okumuş da olabilir, biri hiçbir şey de bilmeyebilir. Aynı şeyi yaratıyorlarsa o zaman biz insan olarak aynı potadayız demektir. Aynı potada gelişiyoruz. Bunu unutmamak gerekiyor. Varlığımızın temeli ister Peru, ister Çin, ister bilmem. Biz insanız. İnsan değerleri öne çıkaracağız. Birbirimize kaynaşacağız, birbirimize didişmeyeceğiz, birbirimizi vurmayacağız, kadın kesmeyeceğiz, bilmem niye yan baktın diye şey yapın. Biz birer fedaileriz, insanlığı var etme yolunda kendi yukarıdan yaratılıştan emir almış, görevlendirilmiş, kutsal görevli insanlarız. Tanrı'nın varlığını sürdürüyoruz, çocuk yaratıyoruz. Şimdi bu noktada erkeklik bu kadar büyütülürse, yani bu da bir eski Yunan şeyi. Bu gene bir satire benzer, kuyruğu da var. Keçi ayaklı ilahlar filan grubuna girer. Burada bir penis. Bu devasa bir penistir. O kültürde penisi kutsal saymış. Kutsal şey küçük göstermeden büyük kabul edilmiş. Ve büyüklük üzerine gidilmiş. Bu büyüklük Türkiye'de erkeklerin başından atamadığı bir kavram. Yani mutluluğun canını okuyan, kendi komplekslerinden yana, küçük mü acaba eşimi tatmin edemiyorum gibi yanlışlardan kendi eksikliklerini o küçücük organa yansıtarak organ cinsellik ikilemini birbiriyle kenetleyerek olayı basit indirmiş. Yani ruhtan cinselliğe inmektense cinsellikten mümkünse yukarı tırmanmaya kalkmış. Al kardeşim, ben bunun da buldum, anonimini buldum. Bunun da anonimi var. Buyurun.
Yaşayan bir zenci bu. Bu penis ereksiyon olduğu zaman adam bayılıp düşüyor. Çünkü birdenbire kan dolunca oraya, bırakın cinsel birleşmeyi, eğer yatar vaziyette değilse küt düşüyor. Yani böyle mi olmalı? Böyle mi olmalı? Yoksa zavallı demeyelim de anne adayı kadınlarımızın o güzel pırlanta değerlerin 8 santimlik vajinasına 13, 15, 12, 16 santim penislerini küçük görerek, bunun kompleksinden kıvranarak, bu alt kültürün de şey gibi sürüklemesinden, lav ateşi gibi, yanardağ patlaması gibi o akıntıyla sürüklenip gelerek illa büyük olsun dediğiniz zaman bu büyüklük size de, eşinize de, ruhunuza da, cinselinize zarar veriyor. Her şeyin hayatta denge ve düzen içerisinde normal dediğimiz olmalıdır. Normaller ne? Siz biliyorsunuz ama ben size öğreteceğim.